Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda üç tane kızım var. İki kızım var. Birinin de teyzesiyim ama o da benim kızım. Anne olmadığı için biz anne yarısıyız. Evet, kızlarım böyle. Görüyorsunuz. Bunları bana Elif kızım vermişti. Ben de birinin başına Elif yazdım. Birininkine Reyhan yazdım. İki kızım var. Diğeri de ablamın kızı olan Fidan kızımız. O da benim bir kızım. Bu üçüne de aynı çiçeğe diktim. İsimlerini yazdım. Ve şimdi bir Arap saçları da dikeceğim buna. Ki Arap saçları yani böyle gittikçe e, sarksın diye. Ondan sonra da bakacağım, deneyeceğim. Hangisi daha gür çıkacak, daha gür büyüyecek. Onu deneyeceğim arkadaşlar. Şu anda e, Arap saçı dediğimizde bu arkadaşlar. Arap saçı dediğimizde bu. Şimdi bir tutam ona, bir tutam ona, bir tutam da buna dikeceğim. Toprağa yetmeyebilir. Diğer saksılarımdan toprak alacağım. Biraz köküne koyacağım. Şöyle yapayım, şöyle yapayım, şöyle yapayım. Kökünü sereyim, bunun üzerine yapayım. Dökülen buna dokunsun. Çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. Onlarla haşır naşır olmayı çok seviyorum. İnşallah kızlarım da, çocuklarım da böyle çiçek aşısını severler. Bu da Fidan kızımızın. Şu anda ilk kez Arap saçlarını dikiyorum. Hepsini de bölüşüyorum. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsini aynı eşitlikte dikiyorum. Ve tekrar yakından çekim yapacağım. Bu da Fidan kızımızın. Şöyle olsun. Elif'i ortaya alayım. Ya da şöyle olsun. Elif ortada dursun.
Hangisi nerede durursa bu. Meyilli olduğu için öyle yapılmış. Bu da Reyhan kızımın olsun. Bakın kızlarım, siz de bunu bakın. Hanginiz daha çok taşıyacak, daha çok dolduracak saksıda diye ona bakacağım. Bir türlü de gitmiyor. Bunların şimdi sularını da vereceğim. Evet arkadaşlar. Karadeniz'in fırtınasından sizlere böyle bir çekim yapıyorum bugün. İnşallah bolca izlenir. Dileğim o. Şimdi ben bunların suyunu vereceğim. Şuna biraz daha toprak almam lazım arkadaşlar. Nereden alayım? Şu büyük saksıdan alayım.
Can sularını da veriyorum. Evet arkadaşlar. Görün. Bakın. Arkadaşlar. Bu Reyhan kızım. Bu Fidan kızım. Bu da Elif kızım. Artık siz de görüyorsunuz. Bakacağız bunlar hep aynı çiçeğe diktiğimi sizlere göstereyim. Aynı çiçekleri birkaç ay sonra tekrar çekeceğim. Bakacağım en çok hangisi açıvermiş. Ve buradaki çiçeklerimi de gösterebilirim arkadaşlarım. Bakın. Bakın bahçemin çiçeklerine. Bakın arkadaşlar. Bakın. Balkonumun çiçekleri bunlar. Bakın arkadaşlarım. Biri birinden güzel. Böyle sizlere uzak çekim yapayım. Ve görüyorsunuz. Çiçeklerle çok haşır naşırım. Bakın arkadaşlar. İçeride de yağlı begonya, orkidelerim açmış. Ve aynı çiçekten. Bakın arkadaşlar nelerin içine dikmişim görüyorsunuz. Bakın. Hepsine de Arap saçı da ektim. Ve bakın dikenler tacında kırılan bir çaydanlığımın sapı kırılmıştı. Onu değerlendirdim. Küçücük bir tuzluk, bayağı da bir tarihi eser yani bunu gördüğünüz şu. Bakın arkadaşlar. Ve onun üzerine de bu çiçeği yine dikmişim. İçeride de aynası. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle biblolarımı da böyle değerlendirmişim. Bakın. Evet. Şu anda videomu sonlandıracağım.